Türk Haber ekranlarındasınız. Ben Pelin Zengin. Haftanın manşeti başlıyor. Sıcak gelişmeleri ekranlarınıza taşıyacağız ve değerli bir konuğum da bizlerle olacak. Hemen sizlere kendisini takdim etmek istiyorum. Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Abdullah Ağar bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim Pelin Hanım. Saygılar.
Çok teşekkürler. Sıcak bir gündem var hocam. Hiç kuşkusuz devam ediyor bu Türkiye'nin sıcaklığı uluslararası arena oldukça hareketli.
Her zaman gibi.
Şimdi hemen şu konudan başlamak istiyorum hocam, hiç vakit kaybetmeden. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan yolcusuydu ve Azerbaycan'a gitti. Önemli bir zirve vardı. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı zirvesi için orada bulundu. Önemli mesajları da oldu tabii. Ama ilerleyen saatlerde ikili görüşmeleri de devam edecek, temaslarını sürdürecek. Bir noktada baktığımızda bu zirve oldukça önemli. Ancak gerilimler de var bir noktada baktığımızda. Rusya ile işte Azerbaycan arasında bir gerilim sürüyor. O gerilim hattı da önemli. Şimdi böyle bir zirvenin de tam bu süreçte gerçekleşmesi de dikkat çekiyor. Hocam genel olarak baktığımızda neler söylersiniz?
Şimdi tabii sıcak bir gündem dedim. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Ormanlarımız yanıyor. <clears throat> Tabii hepimiz çok üzülüyoruz. Öncelikli olarak milletimize geçmiş olsun demek istiyorum. Ama bir diğer tarafıyla da tabii devletimizin neyin olduğunu biliyordur diye inanıyorum. Ama normal koşullarda biliyorsun bunun bir şeyi var. Risk ürettiği dönem var. Temmuz ve Ağustos ayları. Yani orman yangınlarının iklim koşulları kendi doğallığı içerisinde arttığı bir dönem var. Haziran'da bu kadar yoğun bir orman yangınıyla karşı karşıya kalmanın güvenlikle ilgili bir boyutun olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bu noktada bazı üstlenmeler var. Yıkıcı, bölücü, ayrılıkçı terör örgütü ekseninden. Şimdi bu noktada açıkçası hassasiyetin ve sağduyunun ve soğukkanlı bir bilincin son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani özellikle bu konuyla ilgili bunu söylemek istedim. Geçmiş olsun dilekleriyle beraber. Tabii Güney Kafkaslar
Hı hı.
çok önemli bir zirve var. Hankendi neydi? Hankendi sözde Artşah'ın, yani sözde orada kurulmuş devletin başkentiydi. Stepanakert diyorlardı adına. Şimdi Azerbaycan önce 44 günlük bir savaş, Karabağ Muharebesi, 2. Karabağ Muharebesi. Ondan sonra yapılan antiterör operasyonu ve antiterör operasyonuyla beraber önce Şuşa'yı düşürmüştü ama iş yarım kalmıştı. Herkes bundan dolayı çok müzdaripti, işi bilenler. Evet, ortada çok büyük bir başarı vardı, zafer vardı ama yarım kalmıştı. Çünkü Stepanakert hala yaşıyordu. Orada siyasi irade hala devam ediyordu. Bunun ortadan kaldırılması için bir hamle daha yapılması gerekiyordu. Ve bu hamle son derece güç koşullar altında. Çünkü Ruslar vardı. O koşullar altında bir hamle yapıldı ve o hamleyle beraber gerçekten de muhteşem bir akıl ve başarıyla oradaki bir tek Ermeni'nin dahi burnu kanamadan Sayın Aliyev şu cümleyi kurdu. Kalmak isteyen herkes kalabilir. Bu süreç çok iyi yönetilerek bir şekilde Karabağ tamamıyla Azerbaycan oldu. Şimdi önümüzde bir süreç var. Bir barış süreci var. Ama 44 günlük muharebenin sonrasında ortaya çıkan bir arayış var. Çünkü Ermenistan burada sözünü verdi. Orada o metinde var. Yani Rusların centilmenlik anlaşması dedikleri 44 günlük muharebeyi bitiren metinin içerisinde neresi var? Onların Siyunik dedikleri Zengezur koridoru var. Şimdi bakalım bu süreç nasıl işleyecek? Bu açıdan bakıldığı zaman özellikle Karabağ bölgesinde yapılan bu toplantı son derece önemli ve manidar. Kimler var? Bildiğimiz aktörler var. Yani Türk devletleri var. Azerbaycan ev sahibi, Türkiye, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Tacikistan, Kazakistan bunlar var. Ama başka dikkat çeken iki tane aktör daha var.
Kim onlar hocam?
Birisi Taliban. Afganistan var. Bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var. Gözlemci ikisi de. Ama bir başkası daha var. Pezeşkiyan. Yani İran var.
Hı hı.
Daha önce Karabağ Savaşı sırasında bize et bedeni bırakmayan İran var.
Daha önce Irak'ta, Suriye'de bizi etmediğini bırakmayan İran var. Hem de Karabağ'da. Karabağ Savaşı sırasında ben hani Karabağ Savaşı sırasında İran'ın nasıl mukavemet ortaya koyduğunu, sahada nasıl bir mukavemet ortaya koyduğunu çok iyi bildiğim için söylenebileceklerini söyleyip söyleyebileceklerini de kendisi sakladığı için. Şimdi ve bu durum İsrail'le İran arasındaki savaştan, 12 günlük savaştan sonra şekillendi, kendisini gösterdi. Ve Azerbaycan İsrail'le müttefik. Tam böylesine bir ilginç bir ortam şekillenmeye başladı. Yani yeni bir jeopolitik şekillenme mi görüyoruz? Şimdi İran şu ana kadar, şöyle bir cümle kurayım bak müsaadenle. Doğru bir tespit yapmaya çalışalım elimizden geldiği kadar. Dünyadaki en büyük Türk ülkesi Türkiye'dir. Peki ikinci büyük Türk ülkesi neresidir? İran'dır. Şimdi ama İran hiçbir zaman Türk kimliğini kabul etmedi. Kabul etmedi yani ama şu, niye? Orada bir Şii siyasal İslamcı model vardı ve o Şii siyasal İslamcı model toplumun içindeki bütün farklılıkları bastırdı. Herkes Farisi yaklaşımlı Şia olacak. Şimdi ama İran bu siyasi tercihinin ve bu siyasi tercihinin devamı olan, yani o Ümmül Kura teorisinin devamı olan siyaset ve stratejinin sonunda bir varoluşsal tehditle karşı karşıya kaldı. Yani bir savaş yaşandı ve savaş sırasında bütün nükleer tesisleri vuruldu. Bütün hava savunma sistemleri vuruldu. Pek çok altyapısı vuruldu ve bununla beraber İran bir gerçeklikle karşı karşıya kaldı. Şimdi Pezeşkiyan'ın İran'daki Türk varlığıyla ilgili kurmuş olduğu cümleler son derece önemli, manidar. Ama ne kadar karşılık bulacak? Yani Türk kimliğinin baskı, yani Şiileştirilmesiyle beraber ortaya çıkan kurgusu bozuk yaklaşım şimdi yeni bir strateji, yeni bir kimya, yeni bir oluşum, yeni bir doğa üretecek mi? Bu açıdan ben Pezeşkiyan'ın bu toplantıya katılmasını son derece önemsiyorum. Yani şimdi Bir diğer tarafıyla şöyle bir gerçeklik var Pelin. Şimdi kavramlar üzerinden gidiyoruz. Biraz şimdi sen hareketli kısım bekliyorsun ama hareketli kısmından önce hareketli kısmın altyapısını bir oluşturmakta fayda var. Şimdi tabii şimdi ben anlıyorum işin içinde aksiyon kısmı, şey kısmı.
Oluşturalım hocam tabii.
Hayır. Bu işin kavramsal tarafı her şeyin ötesinde. Yani gücü nasıl yapılandıracaksınız? Ve gücün amacı ne? Gücün anlamı ne? Bunları iyi kavrayamazsanız savrulur gidersiniz. Şimdi bu açılardan bu Asya içerisinde bir savaşın yapıldığı coğrafyada böylesine bir toplantı yapılması ve böylesine bir toplantıya öncelikli olarak İran'ın, sonra Pakistan'ın, sonra Afganistan'ın dahil olmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Daha erken evre mi? Evet, çok erken evre. Ama ilk defa oluyor böyle bir şey. İran'ın katıldığı, Pakistan'ın Taliban'ın katıldığı. Şimdi Taliban bir büyükelçi atadı Ankara'ya biliyorsunuz. Büyükelçisi Afganistan'da yaşayan Türklerden. Böyle birisini büyükelçi atadı. Şimdi bir şey var. Bir şey yavaştan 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 kendi doğallığı içerisinde, kendi mecrası içerisinde bir yere doğru akıyor. Aslında hani devletlerin bu noktada daha etkin, daha aktif olmaları gerekiyor. Ama bakalım bu su nereye akacak? Yani jeopolitiğin bu nehri, Asya'daki bu nehri nereye doğru akacak? Bunu ümit ederim devletler doğru görürler ve doğru yönetirler. Şimdi bir diğer tarafıyla şunu söylemek gerekiyor. Ben her zaman bir şey iddia etmeye çalıştım. Buna dair bir ümit ortaya koymaya çalıştım. Bütün insanlığın egemenler tarafından öldürüldüğü, gücün anlamını yitirdiği ve gücün menfaatleri için kullanıldığı böylesine riskli bir dönemde yeni bir güç ortaya çıkabilir mi? Ve bu güç bir şekilde insanlığa yol gösterebilir mi? Güçle gücün hizmet ettiği kavramı bir araya getirebilir mi? Ben diyorum ki bugün niye olmasın? Niye bunu biz yapmayalım?
Neden mümkün olmasın?
Hayır, bu yapılabilir. Bu yapılabilir. Bak şimdi. Yani emperyalizm. Yani bugün dijital bir emperyalizme maruz kalmış durumda. Yani emperyalizm veya sömürgecilik veya misyonerlik artık eski metotlarla yapılmıyor ki.
Yepyeni metotlarla yapılıyor. Hem kendimizi korumalıyız, hem kendimizi ayakta tutmalıyız, hem de insanlığa bir katkı sunmalıyız. Bunu nasıl yapacağız? İnşa etmiş olduğumuz kavramlarla beraber, ortaya koymuş olduğumuz çözümlerle beraber yapacağız. Ama bunun neye ihtiyacı var? Bir birlikteliğe, bir güce, bir ittifaka ihtiyacı var. Bu anlamda bu ittifak neden Asya'dan doğmasın? Asya'nın steplerinden doğmasın? Buna dair bir arayışı görüyor ve gözlemliyorum. Yani bu işin içerisinde önceden bir Türk dünyası fikriyle yola çıkıldı ama burada ekonomik işbirliği adı altında İran'ın, Pakistan'ın, Afganistan'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de dahil olduğu bir fotoğraf şekillenmeye başladı. Ama bu sadece bir ekonomik işbirliği olarak kalır mı? Kalmaz. Çünkü sonuçta güvenlikle ilgili veya coğrafyanın istikrarı ile ilgili herkesin çok büyük arayışları var. Bir diğer tarafıyla savaşlar ne için yapılır? Savaşlar yeni bir jeopolitik oluşum için yapılır. Herkes savaşlardan bazı dersler çıkartır. Şimdi geçen programda bir şey konuşmuştuk seninle. Orta Doğu'daki yeni ittifak nasıl şekillenecek?
Hı hı.
Yani Orta Doğu'daki ittifaklar nasıl şekillenecek? Şimdi bunun adını bugün koyabiliyor muyuz? Bak önce bir Arapların yükseldiği bir dönem var. 1950-70'li yıllar. 50-70'li yıllarda Arapların karşısında, yani baskıcı yaklaşımı karşısında önlerine çıkan kimler var? İsrail, İran, Türkiye. Arapların bu yükselişine karşı mukavemet ortaya koyuyorlar. İşbirliği yapıyorlar. Sonra İran'ın yükseldiği yıllar var. İran'ın yükseldiği yıllarda bu sefer İsrail'le Araplar işbirliği yapıyorlar. Şimdi İsrail'in baskıcı bir tutumu şekillendiği yılları yaşıyoruz. Bu yıllarda İsrail karşısındaki ittifaklar nasıl şekillenecek? Veya İsrail'li ittifaklar nasıl şekillenecek? Bak şimdi bir cümle kuruyorum. İsrail karşıtı ittifak diyorum ya da İsrail'li ittifaklar diyorum. Çünkü bölgenin İsrail'li yıllarından çıkartılması gereken çok da ders var. Bunun nasıl şekilleneceğini açıkçası çok merak ediyorum. Yani hani her şey çok sıcak, öfkeler, nefretler, kinler, akan kan, ülkeler birbirlerine vurdular.
Hı hı.
<coughs> Bütün temel denklemde büyük bir şey var. Fotoğraf var ama bütün bunlar üstüne bugün bütün fitili ateşleyen Karabağ'da, Güney Kafkasya'da bir şey var. Şimdi bütün fitili ateşleyen derken diyeceksin ki amma komplocu oldun hocam diyeceksin ama komplocu olmadım.
Estağfurullah hocam.
Bak ben daha önce de söylemiştim bunu. Ya dedim her şey Karabağ'da savaşından sonra başladı. Bak Güney Kafkaslar bir düğümdür. Yani jeopolitik açısından bir düğüm noktasıdır Güney Kafkaslar. Orada bir boşalma oldu. Bir sinir boşalması, stres boşalması oldu. Şimdi ondan sonra Ukrayna Savaşı çıktı.
Tamam. <laughs> Ukrayna Savaşı çıktı. Ondan sonra Gazze Savaşı çıktı. Ondan sonra Lübnan Savaşı çıktı. Bu arada Suriye Savaşı yaşandı. Yani Suriye, İsrail-Suriye Savaşı yaşandı. Ve ardından İran Savaşı çıktı.
Evet.
Şimdi insan aklına şimdi bundan sonra bu diyorum ki Karabağ Savaşı başka hangi savaşları çıkartacak çok merak ediyorum. Şimdi bu nasıl bir şey? Yani nasıl bağlantıyı kurdunuz? Basite indirgemeye çalışayım.
Hı hı.
Şurası Güney Kafkaslar. Burada bir yangın, burada bir kavga. Bunun patlağı şurada verebilir. Başka bir yerde verebilir. Jeopolitiğin böyle kendine özgü çok ilginç bağları vardır. Bu noktada nereye gireceğiz şimdi? Rusya ile Azerbaycan arası gerginliğe gireceğiz. Çünkü onu sordun. En başta sorularından bir tanesi o.
Evet hocam.
Burada ilginç şekilde Rusya ile Azerbaycan arasındaki gerginliği kim direkt destek attı? Ukrayna. Şimdi Karabağ Savaşı'ndan sonra çıkan bir başka savaş. O başka savaşın muhataplarından bir tanesi. Burada Zelenski ne diyor? Aliyev'e sonuna kadar yanınızdayız diyor. Şimdi tabii biz geçen hafta hep şey çalıştık. Ne oluyor Azerbaycan'la Rusya arasında?
Evet.
Çünkü bir anda bambaşka bir yere sürüklendi iş. Şimdi önceden hatırlarsın 2024'ün sonlarında, aralığın sonlarında bir Azerbaycan uçağı, yolcu uçağı düşürüldü.
Hı hı.
Kuzey Kafkaslar'da. Şimdi ve bir şeyle düşürüldü. Panşir'le düşürüldü. Yani bir Rus hava savunma füze sistemiyle, askeri bir sistemle bir yolcu uçağı düşürüldü. Şimdi tabii burada Rusya bir özür diledi ama bir tazminat falan ödemedi, bir soruşturma açmadı, bir mahkeme yapmadı, direndi biraz. Yani şimdi uçağı, yolcu uçağını niye düşürür? Şimdi bununla ilgili yanlışlık oldu filan ama bir yolcu uçağı yanlışlıkla düşürülmez.
Yani bunun arka planında başka bir şey yattığını söylüyorsunuz, değil mi hocam?
Ya şimdi ona oraya geleceğiz. Adım adım gelmemiz gerekiyor. Sonra şu paylaşmış olduğumuz görüntüler. Yekaterinburg'da
Hı hı.
işte Azeri mafyası adı altında bir aileye işte gözaltılar falan yapıldı ama çok ilginç bir şekilde işkence var.
Evet.
Ve 5 tanesi, ben 5 tanesi de en son. Önce 2'li sonra 5'e çıktı. 50 civarında da yaralı var. Öldürdüler şeyleri. Şimdi bundan sonra Azerbaycan'dan misilleme, Rusya'dan misilleme, işte Azerbaycan'ın medya organlarına, Azerbaycan'da faaliyet gösteren Rus medya organlarına Azerbaycan polisinin yapmış olduğu şeyler, operasyonlar, benzer karşılıklar, diplomatik gerilimler filan. Şimdi ne oluyor?
Bir kere tabii meseleyi biz burada terminolojide gözüktüğü gibi şeyden ele alıyoruz ama 25 Aralık 2024'teki uçak düşürme olayından ele alıyoruz ama aslında mesele bana sorarsan uçak düşürme olayı değil.
Tam olarak sizce ne hocam?
Karabağ Savaşı'ndan itibaren kendisini gösteren güvensizlik. Şimdi Karabağ Savaşı sırasında Rusya Ermenistan'ı oynadı. Yani nasıl oynadı? Savaş sırasında en belirgin desteklerinden bir tanesi Ermenistan ihtiyaç duyduğu savaşa dair mühimmat ve teçhizatı Hazar üzerinden gemilerle İran'a çıkarttırdı. İran'dan karayoluyla geçti ve Nurdu sınır kapısından Ermenistan'a girdi ve savaşa müdahil oldu. Savaşta Rus unsurları var mıydı? Vardı. En azından paralı askerler olarak. Sonra savaş sırasında Rus Hava Kuvvetleri Azerbaycan'ı taciz etti. Hatta Bakü'ye doğru böyle dalışlar malışlar falan yaptılar. Azerbaycan Hava Kuvvetleri Rus Hava Kuvvetleri'nden çok daha şey olduğu halde o Su-35'lerle falan dalarken bizimkiler MiG-29'larla falan kahramanca cevap verdiler çocuklar onlara. Şimdi böyle gerilimler yaşandı. Şimdi bütün bunların içerisinde savaşta, 44 günlük savaşta tam Ermenistan'ın belli kırılacağı sırada Rusya yapmış olduğu müdahaleyle, yani neyi kullandı? İşte Nahçıvan'da sınırları ihlal eden bir Rus helikopterinin Nahçıvan'daki Azerbaycan kuvvetleri tarafından düşürülmesini gerekçe göstererek, sonra işte Bakü'nün üzerinde Kinzhal füzeleri patlatarak filan savaşa bir müdahale oldu ve 44 günlük muharebe bir şekilde bir centilmenlik anlaşması, Rusların ifadesi bununla beraber durdu müdahalesiyle. Ama sorun çözülerek durmadı. Şimdi o zaman Azerbaycan tabii bunu hiç gündeme getirmedi. Yani bir devlet aklı çerçevesinde, adabı içerisinde. Konu çok hassastı ama o zaman korkunç bir güvensizlik savaş sırasında gösterdi. Ya düşünsenize, şu şeyi ele geçirmişsiniz, askeri zirveyi ele geçirmişsiniz. Yürüdüğünüz zaman Hankendi'yi düşüreceksiniz. Tam bu sırada savaşa müdahale ediliyor ve duruyor. Hatırlar mısın o zaman Sayın Aliyev babasının rahmetli Haydar Aliyev'in mezarını ziyarete gittiği zaman savaşı kazanmış bir liderdi ama o yüzü o kadar asıktı ki.
Evet.
Yüzü o kadar asıktı ki çünkü o da çok iyi biliyordu. Savaş nihayete ermemişti. Nihayete ererek, yani nihayet hedefine ulaşarak sona ermemişti. Sebebi kimdi? Ruslardı. İşte asıl Azerbaycan'la Rusya arasındaki gerginliğin temeli bu. Bu gerginlik zaman içerisinde çeşitli sahiplerle yükseldi. Ve o yükselme ne yaptı? Azerbaycan tabii bir denge siyaseti ve strateji uygulamaya başladı. Farklı açılımlar üretmeye başladı. Rus boyundurundan kurtulacak tavırlar sergilemeye başladı. Tabii bunun üzerine de biraz önce dedik ya, uçak düşürdüler. Rusların bir gözdağıydı bu uçak düşürme olayı. Bu uçağı düşürmesiyle beraber Azerbaycan diz çökmedi. Yani hani bir gözdağı verdiği zaman sinmedi, pısmadı. Tamam mı? Eyvah, bu tehdit büyük, ben bununla baş edemem. Bu bana mesaj veriyor demedi ve dik durdu Azerbaycan. Direndi, mukavemet ortaya koydu. Ve bu mukavemet ortaya koymasıyla birlikte bu bir dizi işte bu tür olaylarla karşılıklı resleşmenin sahadaki bir takım fotoğraflarla karşı karşıya kalmaya başladık. Şimdi bu ne? Ne oluyor? Yani şimdi asıl önemli olan şey o. Şimdi yeni bir jeopolitik şekillenme var. Ve bu jeopolitik şekillenme çok ilginç bir şekilde 3 savaşın, 4 savaşın üretmiş olduğu sonuçlar üzerinden yaşanıyor. Şimdi birincisi Karabağ Savaşı. İkincisi <clears throat> Ukrayna Savaşı. Üçüncüsü Gazze Savaşı. Dördüncüsü 12 günlük İsrail-İran Savaşı. Şimdi arada da Lübnan Savaşı ve Suriye'nin yaşamış olduğu etki var. Ve Suriye'deki rejimin el değiştirmesi meselesi var. Şimdi bunların hepsi jeopolitik şekillenmenin tam belirgin şeyleri, fotoğrafları. Burada herkes, özellikle küreseller kendi menfaatleri doğrultusunda, bölgeseller kendi menfaatleri doğrultusunda bir şekilde geleceği kurgulama çabası içerisindeler. Bu geleceği kurgulama çabası içerisinde şu an Azerbaycan'la Rusya'nın ilginç bir şekilde sadece Azerbaycan'da Rusya'nın değil, Rusya ile Ermenistan'ın ilişkileri de karşı karşıya kalmış durumda. Şimdi ilginç bir şey, cinsel temalar içerisinde barındıran bir darbe girişimi oldu biliyorsun şeyde. Paşinyan Türkiye'ye gelip Sayın Erdoğan'la görüştükten sonra orada Ermeni Ortodoksları, papazlar Paşinyan'ı şeyle suçladılar.
Hı hı.
Sen dediler sünnetlisin dediler. Bak şey değil yani, sen yani Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın menfaatlerine hizmet ediyorsunun şeyiydi bu. Söyleviydi bu. Sen ihanet ediyorsun Ermenistan'a.
Hı hı.
Peki bunu tezgahlayan kimdi? Bu işin arkasında kim vardı? Bu papazların arkasında, bu darbe girişiminin arkasında kim vardı?
Kim vardı?
Rusya vardı.
Şimdi Rusya Ermenistan'dan rahatsız. Rusya Azerbaycan'dan rahatsız. Niye rahatsız? Çünkü bu ülkelerin batıya yaklaştığını düşünüyor. Kendi ekseninden çıktıklarını ve Güney Kafkaslar'da kontrolü yitireceğini düşünüyor. Etkinliğinin etkisinin azalacağını düşünüyor Rusya. Ve bu anlamda savaşın üretmiş olduğu, Ukrayna Savaşı'nın üretmiş olduğu gerçeklik çerçevesinde. Şimdi başka bir şey daha oldu bak. Rusya Suriye'deki olanı biteni seyretmek zorunda kaldı. Esad müttefikiydi. Esad onun himayesi altındaydı. Başka? İran'la stratejik işbirliği anlaşması imzalamıştı. Değil mi? Seyretmek zorunda kaldı. Şimdi içeriden sinyaller, ikazlar geliyor Putin'e. Evet diyor, eğer bu savaş bu şekilde devam ederse ekonomimiz bu yılın sonlarına doğru ciddi anlamda sinyaller vermeye başlayabilir. Şimdi bütün bunlar, bak Ukrayna, işte savaş dediğin şeyin üretmiş olduğu, savaş orada Ukrayna'da.
Hı hı.
Ama savaşın üretmiş olduğu sonuçlar bambaşka yerlerde kendisini gösteriyor. Kuzey Kafkaslar'da, Güney Kafkaslar'da kendisini gösteriyor. Suriye'de kendisini gösteriyor, İran'da kendisini gösteriyor, hatta Libya'da kendisini gösteriyor. Şimdi böyle bir yeni bir durum var burada. Bir diğer tarafıyla Gazze Savaşı'nın çıkması sebeplerinden bir tanesini biliyor musun?
Nedir hocam?
Konuyla ilgili olarak. Güney Kafkaslar'dan geçen ve bugün Paşinyan'ın barış kavşağı veya barış haçı <laughs> diye tanımlamış olduğu şeyin, barış kavşağının kuzey-güney koridoru. Yani Rusya ile İran arasındaki Ermenistan üzerinden geçen o ticaret rotasının engellenmesine dair ortaya konan çabalardan bir tanesi de ne? 7 Ekim saldırısının temellerinden, sebeplerinden bir tanesi. Şimdi o gün hatırla 8 Ekim'de Netanyahu şeye çıkıp halka konuşmuş yaparken bak çok ilginç bir şekilde Rusya'yı tehdit etti. Bialik'in bir şiir üzerinde. Bialik bir Porgom işte şeyde Moldova'da Rus Çarlığı döneminin son dönemlerinde yaşanan ama muhatabı kim?
Hı hı.
Porgom'u Yahudileri katleden kim? Ruslar. Ve bu bir intikam şiiri. Netanyahu 7 Ekim'den sonra çıkıp neden Rusları tehdit etti? Biz de buradan bir bağlantı kuruverdik sana işte. Yani şey üzerinden, Paşinyan'ın Barış Kavşağı <laughs> projesi üzerinden.
Hı hı.
Bu Barış Kavşağı'nın Kuzey-Güney hattı üzerinden. Şimdi tabii o istiyor ki burada bir barış kavşağı oluşturalım. Ermenistan egemen olsun.
Bunun kuzey-güney hattı da işlesin, doğu-batı hattı da işlesin. Herkesin gönlü istediği gibi olsun. Ama burada herkesin gönlü istediği gibi olmuyor tabii bu. Özellikle de Azerbaycan'ın. Niye? Çünkü Azerbaycan doğal olarak şunu istiyor. Diyor ki sen bir kere anayasandaki Azerbaycan'la ilgili olan ihtiraslarınla ilgili maddeleri bir çıkart.
Hı hı.
Bir diğer tarafıyla da vermiş olduğun sözü bir tut diyor. O sözün ne? Burası. Zengezur Koridoru. Çünkü Azerbaycan ne istiyor? Zengezur Koridoru üzerinden Nahçıvan'la Azerbaycan arasında, yani Nahçıvan'la Karabağ arasında sürdürülebilir, kendi kontrolünde bir coğrafya istiyor. Şimdi Ruslar da ne istiyor? Bu böyle bir koridor şekillenebilir ama bu Rus kontrolünde olsun istiyor. Hayır, Azerbaycan'da hayır bu Rus kontrolünde olmasın. Bu benim kontrolüm, burası benim toprağım zaten diyor. Sen 1920. yılda diyor bu toprakları zaten benimdi, benden aldın diyor, Ermenistan'a verdin diyor. Burası benim toprağım diyor. Yani burası, yani sizin bugün Siyonuk diye andığınız yer aslında Azerbaycan toprağı. Doğru mu? Doğru. Orası Azerbaycan.
Evet.
Sadece orası değil, Göyçe de Azerbaycan. Ama bu topraklar hepsi nerede şu an? Ermenistan diye geçiyor. Ama Azerbaycan'ın yurdu burası. Ülkeyi parçaladılar. Bak şimdi nasıl parçaladılar biliyor musun? Özellikle Kaçar Hanedanı döneminde.
Hocam o dönemi bir virgül koyalım mı?
Dur hemen bir cümle kurayım bitsin. Yarım kalmasın cümle.
Hemen hocam kısa çünkü aramız var.
Başka yerden başlayacağız çünkü. 1828 Türkmençay Anlaşması'yla Azerbaycan bölündü biliyorsun.
Hı hı.
Bir kısmı İran'da kaldı, bir kısmı Rusya'da kaldı. Rusya da Azerbaycan'ı kendi içinde parçaladı. Şimdi asıl parça diğer parçaların özgürlüğüyle ilgili bir mücadele arayışı içerisinde. Yani haklarıyla ilgili bir mücadele arayışı içerisinde. Kavga da nereden çıkıyor? Aha buradan çıkıyor.
Evet hocam. Sizi bir soluklandıralım hocam, olur mu? Değerli izleyenler, kısa bir ara diyeceğiz. Aranın ardından buradayız.